Arkadaşlar bugün bana Aybike'nin yaptığı hediyeyi açıyoruz. Ben hediyeyi size zaten gösterdim. Böyle verdi bana. Kendisi şurada. Arkadaşlar şimdi bakıyoruz neler varmış. Şimdi bir tane küçük şeylerden var. Bunları çok tatlı buluyordum. Verdi. Bir tane aldım yani. Yani bana bunları vermişti. Bunları vermişti. Bunu da çok sevdim diye bunu da verdi. Bir tane de şöyle lotos küçük toka verdi. Sonra yıldızlı tokalar var. Yıldızlı tokaları. Ya da hepsini baştan deneyeyim. Bu küçük olan bu. Ben Barbie'lerimde falan kullanmayı düşündüm ama. Bakın bu da böyle duruyor. Çok tatlı duruyor bu. Bu da bir diğeri. Bunu böyle takacağım. Bu da güzel duruyor. Şimdi diğer yıldızlı tokaları set set deneyeceğim. Şöyle. Bunlar çok modaydı. Ben hiç almadım. Aybike sağ olsun bana almış. Bakın arkadaşlar şöyle yıldızlar var. Çok iyi. Çok iyi yıldız bunlar. Evet arkadaşlar bakın. Şöyle göstereyim de. Arkadaşlar. Böyle çok tatlı şey oldular. Bu arada arkadaşlar bayram geliyor, bilmiyorum, belki bayramlıklarımı göstermeyeyim. Göstermediysem de size göstereceğim. Göstermeyi unuttum çünkü. Hemen şuna geri takıp diğer yıldızları deniyorum. Ve videomu sonlandırıyorum. Bu sefer Aybike'nin bana yaptığı hediyeyi açmak için bir video yaptım. Arkadaşlar. Şimdi şunları geri takıyorum. Evet arkadaşlar şunları geri taktım. Şimdi diğer siyahla beyaz deneyeceğim. Bunlar daha böyle üzerinde şeyler var. Pütürlü pütürlü. Daha çok böyle. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Hemen göstereyim. Beyaz böyle. Siyah da böyle. Siyah saçıma kamufle oldu. Eh. Bunları da takayım. Normalde bunu kutulu falan yapmıştı arkadaşlar. Ben size gösterirken açtım. Gösterecekken açtım yani.
Eğer bu serilerin devamlı gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı siz çok iyi biliyorsunuz. Bilmeyenler için söyleyeyim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.